Yağmur yağarken gök kapıları açılıyor. Yani hadis-i şerifte ne buyuruyor? Gök kapıları öyle her dakika açık değil. Ancak işte bazı zikirler, özel zikirler okunduğu zaman gök kapıları açılıyor. İşte sahabeden biri dedi Allahu Ekber kebira, elhamdülillahi kesira, subhanallah bukreten ve asila. Sallallahu aleyhi ve sellem menil mütekellimu anifen. Demin bu bir tekbir getirdi. Kim idi o konuşan? O zat da diyor belki diyor yanlış mı okudum, ne ettim diyor, ben de çıkmıyorum ortalığa diyor, böyle duruyorum cemaat arasında. Sallallahu aleyhi ve sellem ısrarla soruyor. Menil kailu keza keza ve keza. Şu sözleri söyleyen kim ya? Çıksın. Benim ya Resulallah dedi. Acibtü la futihat la abvâbü's sema. Ben bu kelimelere, bu zikre şaştım kaldım. Yani bu sahabe-i kiramdan biri o ilk olarak bu hadisin vuruduna sebep oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilmediği bir tekbir yok ama onun zikriyle gök kapısı açılınca o müjde o sebeple bildirilmiş oldu bize kadar. İntikal et. Ben şaştım bu kelimelere. Sen bunları okudun, ağzından çıkar çıkmaz gök kapıları açıldı, hemen kabul edildi. Bu ne demektir? İnsan bu tekbiri yaparsa duası kabul olur. Peşine bir şey isterse duası reddedilmez. Gök kapıları açıldı. Bazı zikirlerde bu oluyor. Bazı zamanlarda oluyor. Mesela